E, yıldızı düşük demek şu demek, insanın kalbinin nazarı sönmeye başladığında, yani bir halk tabirinde aura diyoruz ya, aslında aura dediğimiz konu kalbin nazarı vardır, ışığı.
Hı hı. Hı hı.
Bu kalbin ışığı zayıflamaya başladığında yıldızın düşmeye başlıyor. Yani şunu şöyle anlatalım. İmam Gazali diyor ki ve İbrahim Hakkı Hazretleri, insanın diyor kalbinde yedi perde vardır.
Hı hı.
Bu yedi perdeler kalkmaya başlarsa insanın diyor görülmeye başlar, basireti açılır, ferasetli olur. Feleklerde ve levhalarda onun için hayırlı olan haller onunla buluşur. Ama diyor bu perdeler diyor insanın kalbini diyor kalkmazsa bu insanın kalbini katılaştırmaya başlar. Bu insanda vesvese, evham, korku, kaygı, işte taşikardi dediğimiz panik atak durumları oluşmaya başlıyor.
Hmm.
Zaten yıldız düşüklüğü eşittir panik atak hastalığı demektir.
Aa.
Bunu da söylemiş olayım. Yani bunun psikolojik tanımı budur.
Hı hı.
Ne demek istiyoruz burada? Kalbin ışığı zayıflamaya başladığı zaman bir insanın, yani aurası dediğimiz şey zayıflamaya başladığında bir enerji ihtiyaç duyuyor.
Hı hı.
Ruh, beden. Bir enerji ihtiyaç duyuyor. O yüzden yıldızı düşük olan insanlar kalabalığa girdiği zaman insanların negatif olan enerjilerini çekerler, atamazlar. Atamadıkları için de panik atak, vesvese, evham durumu oluşmaya başlar.
Hı.
Yani şöyle düşünün, benim şimdi auram zayıflamaya başladı. Bu aura dediğiniz öyle şey şöyle bir şeydir ki pozitifle de seni ortaya çıkartabilir, negatifle de.
Hı.
Eğer bu auran zayıflamaya başladığında, yani yıldızın düşmeye başladığında, kalbinin ışığı sönmeye başladığında sen görülmezsin. Hani şöyle deriz ya, ya hocam ben bir iş yerinde çok iyi çalışıyorum. Çalışmayan insanın bile işini yapıyorum. Çalışmayan insan takdir ediliyor. Ben görülmüyorum. Sebebi yıldızın düşük olduğu için. Neden? Sen yıldızın düşükse kalabalığa girdiğinde yorgunlaşırsın. Yüksek sese karşı hassasiyetin başlar. Vesveselerin artmaya başlar. Vesveselerin artmaya başladıkça evham sahibi olmaya başlarsın. Bu da seni panik atak hastası yapar.
Hı.
Yani ne demek istiyorum biliyor musunuz? Bir kalabalığa girdiniz. Bende nazar var düşünün. Sizin yıldızınız düşük.
Hı hı.
Bendeki nazarı siz çekersiniz. Ben iyi olurum. Siz o nazarla hastalık sahibi olmaya başlarsınız. Ya da tıbbi bir rahatsızlığınız varsa, psikolojik bir rahatsızlığınız varsa benden çektiğiniz negatif durumdan dolayı bu hastalık sürecinizin iyileşme durumu uzuyor.
Oo.
Yani çoğu psikolojik ve tıbbi rahatsızlıkların uzama süreçlerinin en büyük sebebi yıldız düşüklüğüdür. Çünkü şöyle düşün, insan kalabalığa girdiği zaman şunu yaparız mesela. Mekan, bir mekana girer, çok ağırlaşır, çok uykusu gelmeye başlar.
Ya da işte bir mekana girer, ciddi anlamda panik atağa başlar. Panik atak dediğimiz şey ne?
Sıkışır. Öyle.
Evet, kalp ritmi hızlı atmaya başlar.
Hı hı.
Bu ne demek biliyor musunuz? Kalbin egzersiz yapması demektir.
Hı.
Senin panik atak yani kontrol edemediğin, otokontrolü kalbi kaybettiğin için bu kalbe zarar verebilir ihtimale göre kalp egzersiz yapıyor. Vücudun da çözümsüzlük oluşması kendini korumaya alması demektir. Yani bedenin kendini korumaya alması, kalbin egzersiz yapması eşittir panik atak demektir. Çünkü sen bilinç altında otokontrolü kaybettiğin için bu otokontrolü kaybetme sonucu kalp bana zarar verebilirsin diyor. Egzersiz yapmaya başlıyor. Bedende terleme, kaygı problemi, sürekli eller telaşlı, telaş halleri olması sebebi de beden kendini korumaya alıyor. Telaşlanıyor. Bana zarar vereceksin, bilinçaltını toparla, bilincini toparla diye. İşte bunun en büyük sebebi de geçmişte travması olanlar, işte anne karnı travması olanlar ya da geçmişte kaygıyla ilgili travması olanlar, hatta taciz travması olan insanların bu travmasını arttıran şeyler yıldız düşüklüğüdür.
Hı.
Ben kalabalığa giriyorum, yorgunlaşıyorum. Sebebi nedir? Yıldızın düşük. Hocam ben görülmüyorum. Sebebi nedir? Kalbinin ışığı sönük. Yıldızın düşük. Hocam ben bir şey yapacağım. Bu yaptığım şeyin yanlış olduğunu biliyorum. Başıma bela açılacağını biliyorum. Ama o sıkıntılı durumdan kendimi alıkoyamıyorum. Bile bile lades olurum diyorsan bu da ferasetsizliktir. Olayın ne olduğunu biliyorsun ama iradeyi ortaya koyma noktasında zayıf kalıyorsan bu da yıldız düşüklüğüdür. Ne demek? Çünkü o negatif olayı sonunda sen çekiyorsan yıldızın düşüktür. İşte bunların tamamı insanların görülmemesine, ferasetsizliğine, panik atak durumuna, evhamına ve vesvesene zarar verir. En büyük problemi görülmemek, yok sayılmak. Kendini ifade ediyorsun, anlaşılmıyorsun. Konuşuyorsun, duyulmuyorsun. Eylemde bulunuyorsun, görülmüyorsun. Takdir edeceksin, takdir edilmiyorsun. Ya bu kadar negatifi çektiği zaman biz bunu şöyle diyoruz. Avam şifacıysan yıldızın düşüktür.
Hı hı.
Avam şifacı demek adam bilmeden bir insanın nazarını çekiyor. O insan iyileşiyor ama sen bunu atamadığın için de hastalık sahibi oluyorsun. O yüzden yıldızı düşük olan insanlara en iyi çözüm, en etkili çözüm e, Tarık Suresi.
Tarık Suresi.
En etkili. Ama şöyle yapacaklar. Bu arada Tarık Suresini e, ilaç kullanan herkes mutlaka ilaç içiyoruz. Çoğu insan mesela kalp rahatsızlığı olanlar, şeker hastalığı olanlar, e, insanlarımızın üçte biri çoğunluğu ilaç kullanıyor. İlaç kullandığınız ilacın suyu ayrı olsun ve o suya Tarık Suresi dinletin. O suyla ilacınızı için. Tarık Suresi insana şifadır. Tarık Suresinin ebcedi üç yüz altmıştır. İnsan vücudunda kemik sayısı da üç yüz altmıştır.
Oo, çok enteresan.
Onu Tarık Suresi konusu işlediğimizi anlatacağız.
Daha detaylı gireceğiz.
Evet, Tarık Suresini nasıl yapacaklar? Yıldızı düşük olan insanlar, problemi olan insanlar bir bardak suyu önüne alsınlar.
Sağ işaret parmağını bir bardak suya koysunlar. Sol avuç içini kalbinin bulunduğu yere koysunlar. İster Tarık suresini yüksek sesle okusunlar, isterse yüksek sesle dinlesinler. Zaten okurken ya da dinlerken insanlar görecek ki ciddi böyle yorgunluk oluşacak, halsizlik oluşacak, baş ağrısı yapacak. Bilsinler ki ameliyat başladı.
Oo.
Sonra bu suyu içsinler. Ve bunu en az bir ay devam etsinler. Aynı zamanda yıldızı düşük olan insanlarda görülmüyordur. Mutlaka ayak topuklarına ve avuç içlerine mür yağı kullansınlar.
Mür yağı.
Evet, çünkü yıldızı düşük olan insanların bereketle ilgili bazı işleri zorlaşmaya başlar. Hani hep sonda bozulur. Mür yağını ayak topuklarına sürdüğünde bereketin benimle gelsin demektir.
Hmm.
Avuç içine sürdüğünde benim basiretim Allah'ın iradesinin altındadır. Allah bana lütfet demektir. Mür yağı Osmanlı'da bereket yağı. Yani bir haneye gittiklerinde ya da bir yere, uzak bir yere gittiklerinde ayak topuklarına mür yağı sürerlermiş ki bereketim orada kalmasın, benle gelsin.
Hmm. Geçen bak bir arkadaşım tam ev alacak, alacakken bozuldu son anda.
İşte bu yıldız düşük olan insanlarda oluyor işte.
Oluyor yıldız.
Kalbi, evet, kalbinin nazarı sönüyor, ışığı sönüyor. Bunun mesela bilimsel araştırması da var mesela. İşte az önce sizde konuştuk, konu oldu.
Hı hı.
Şimdi e, genetik uzmanlarının çoğu insan vücudunda şu an tespit ettiği genetik gen sayı yirmi bir tane gen olduğu tespit ediliyor. yirmi bir bir tane gen. Bu yirmi bir bin genin içinden üç yüz otuz dokuz tane insan vücudunda koku reseptörü olduğu tespit ediliyor.
Hı.
Koku reseptörü. Bu koku reseptörlerinin bir kısmının kalpte olduğunu, bir kısmının mesade olduğunu tespit ediyorlar.
Bütün bu dediklerinizi yaptım. Tarık suresini okudum, bu diğer verdiklerinizi, yağımı da sürdüm. Oturuyorum topluluk içerisinde ve bana dedi ki karşımdaki insan, ya bana da böyle bir kötü bir enerji geldi. Enerjimiz bir türlü uyuşmadı. O nedendir? Benden mi kaynaklanıyor yine?
Evet, senin yıldızın düşükken sen negatif enerji çekiyordun ya, artık bunu yaptın, çekmiyorsun.
Hı.
Çekmediğin için o kendi enerjisini sana satamadığı için negatifi uyuşmuyorsunuz.
Yani benim enerjime çıkamıyor aslında o.
Evet, uyuşmuyorsun. Sen blokaj koymuş oldun aslında. O değil, sen blokaj koymuş oldun.
Hmm. Yani o pozitifte ben o zaman hep bunu yaptığımda pozitifte kalıyorum.
Evet ve senin için hayırlı olan bütün halleri çekersin.
Ve mesela beklemediğim bir anda iyi bir haber.
Görürsünüz. Yapın.
Veya mesela böyle çok beklediğim bir iş bir anda sonuçlanabilir gibi mi?
Kesinlikle. Zaten yıldızı düşük olan insanlar aynı zamanda göbeği de düşüktür. Bunu unutmayalım.
Ne, ne demek o göbeği düşük?
Göbeği düşük, göbek düşmesi. Şimdi eskiden göbek düşmesi ne biliyor musun? Çok fazla midede ağrı ya da çok ciddi anlamda şişmeler, vücudun şişmesi ya da gece uykudan yataktan düşer gibi haller, gece diş sıkması, bunlar göbek düşmesine sebeptir.
Hı hı. Hı.
Yani gece yataktan sıçrıyorsan, çok fazla diş sıkıyorsan, durduk yere karnı şişiyorsa, durduk yere ağrılar geliyorsa, tıbbi bir problem yoksa, doktora gittiği bir problem yok, göbeğin düşmüştür.
Aa.
Koy parmağını göbeklerin içine, bak bakalım atıyor mu atmıyor mu? Birisi senin sırt üstü uzan, birisi sağ işaret parmağını birisi koysun göbeğin eline. Baksın bakalım atıyor mu atmıyor mu? Atmıyorsa göbeğin düşmüştür. Atıyorsa göbeği düşer. Mesela çoğu insan denesin.
Hı.
Sırt üstü uzansın. Adam diyor mesela, ya ben yiyorum yiyorum doymuyor.
Evet.
Göbeğin düşük.
Ha, ondan mı?
Evet, göbeğin düşük.
Hmm.
Yer yer doymazsın. Pis boğaz derler ona.
Evet. Ne yese doymaz.
Çünkü doymaz, göbeği düşük. Sırt üstü uzanın. Bir kişi parmağını koysun baksın bakalım atıyor mu? Zaten göbeği düşük olmayan insana böyle tık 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 kalp gibi atar böyle göbeği.
Hı hı.
Eğer atmıyorsa göbeğin düşüktür. Ne yapacaksın? Hemen bir tane su, bir kaba su koy. İçine bir tane iğne, toplu iğne atıyorsun. Bu sana en kolay yolunu öğretiyorum.
Hı hı.
Normal daha zor bir yöntemim var ama en kolay yöntemi. O iğnenin üstüne, suyun içine parmağını koy, iğnenin üstüne. Göbek deliğine de parmağını koy, tamam mı? Tam kırk bir Fatiha okuyorsun. kırk bir Fatiha.
Hı.
kırk bir Fatiha okuduktan sonra o iğneyi koydun ya, bak göreceksin otuzuncu Fatiha'da falan tık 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 atmaya başlayacak.
Aa, o zaman anla ki göbek düşüklüğü var.
Evet, göbek oturmuş o zaman.
Ha, oturur.
Oturur. Evet.
Evet, bunu yaptığında öyle hissediyorsan oturur.
Evet. Ama parmağını koydun atmıyorsa, atma hissi gelmiyorsa belki göbeğin düşüktür. Yer yer doymazsın. Gece uykuda çok sıçrarsın. Aşırı derece mide ağrısı, şişkinlik yapmaya başlar.
Hı hı.
E, gereksiz yere durduk yere ani öfkelenme olanlarda da göbeği düşüktür. Ani öfkelenmiş. Ani sinirlenen. Ya bu adam böyle değil ama ani öfkelenmeye başladı. Göbeği düşmüş o adamın.
Bir de şey derler böyle, ay bana kimin nazarı değdiyse böyle bir enerjim düştü falan. Ben nazarla yıldız düşüklüğünü nasıl ayırt edeceğim?
Şimdi yıldızı düşük olan insanlar kalabalığa girdiği zaman yorgunlaşır ve yüksek sese karşı hassasiyet olur.
Hı.
Ve bu insan rüyalarında çok fazla karabasan görür. Ama nazarı olan insan sürekli hastalanır, bayılmalar artar ya da ciddi anlamda o insan aşırı derecede saldırganlaşma, yani öfke tap yapar. Yüzde sararma, sabah kalkarken ayaklarda yorgunlaşma, sürekli işlerin ters gitmesi, aşırı derecede yorgunluk ve bayılma hissi, bunlar nazar belirtisidir. Ya da evde bir şeyin sürekli kırılması, bu nazardır. Yıldızı düşük olan insanın nazarını çeker, atamaz. Nazar olan insan nazarı değer, hasta olur. Bu anlattığım durumu oluşur. Yıldız düşüklü nazar ayrıdır. Yıldız düşüklü kalbe vurur. Panik atak, vesvese, evhamı attırır. Nazar insanın direktman ayaklarına ve başına vurur. Bunu bilsinler.
Hmm.
Çok fazla baş ağrısı olanlar, migren mesela. Migren, sinüzit problemi varsa tabii ki doktora gideceksin ama migren ve sinüzit problemi varsa ve durmuyorsa doktora gitmeye rağmen bil ki nazardan bu. Kesinlikle nazardandır. Bunu unutmayın. Sürekli ayakların ağrıyorsa, sürekli gece aşırı derecede ayak ağrısı, sabah kalktığında ayak ağrısı çekiyorsan ve sürekli korkuyorsan bu nazardandır. Nazar deveyi kazana insanı mezara sokar diyor aleyhisselam. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Bir insan diyor mezarlığa gitse, şu mezarlığındaki yarısı, yarısı yarı insan nazardan ölmüştür dese yalancı çıkmaz diyor. Ölüm sebebi trafik kazası. Ama aslında nazardır. O vesiledir kaza ölümüne. O yüzden nazar çok büyük beladır. Ben de nazar olduğunu nasıl anlarım? Kolay bir tespiti var.
Kolay bir tespiti var.
Hı hı.
Bir bardak su önlerine alsınlar. Sağ işaret parmağını koysunlar. Sol avuçunu alnına koysunlar. Kalem suresini dinlesinler. Kalem, Kalem suresi bir defa.
Kaç kez? Bir defa.
Kalem suresini dinlerken vücutta terleme, yanma, bayılma hissi, ağlama krizi, vücudun uyuşması, baygınlık hali geliyorsa nazarlısındır sen.
Hmm.
Direkt anlıyorsun. Aynı suyun içine Kalem suresi elli bir elli ikinci ayeti bir defa, bir defa Hümeze suresi kırk bir Fatiha oku, o suyu iç. Aynı suya. Neden Kalem suresi elli bir elli ikinci ayet? Onlar az kalsın seni gözleriyle devirecekti diyor ayet. Nazar isabeteyn, gözle bakışla olur. Ama yıldız düşüklüğünü sen çekersin.
Evet.
Yıldız düşüklüğüne davet edersin sen. Kapın açık. Yıldız düşüklüğü insanın kendi yaptığı durumdan dolayıdır. Kapın açık. Ama nazar insanın imtihanıdır. Bunu unutmayın. Yıldız düşüklüğü nazar arasında çok büyük fark var.
Na- nazardan çatladı derler. Doğru mu? İnsan nazardan çatlar mı?
Na, tabii ölür insan.
Hmm.
Çatlamak dedi mi? Ne kelime? Ölür insan. Çocuklar bebekken ağlar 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 susmaz ya.
Kolik gibi, evet.
Çatlayana kadar kıpkırmızı olur. Ya da bir insan öfkelenir öfkelenir kıpkırmızı olur. Bunların tamamı nazarla alakalıdır. Adam psikolojik rahatsız. O sebep. Tıp, psikolojik sebep o. Sebepler alemindeyiz. Adama sen anksiyete diyebilirsin. Adama ya da şey diyebilirsin. E, taşikardi problemi var diyebilirsin. Panik atak diyebilirsin. Adama borderline diyebilirsin. Adama duygu bozukluğu olabilir. Dikkat eksikliği D E P diyebilirsin. Dürtüsellik diyebilirsin. Her şeyi adını koyabilirsin. Bu tıbbi literatürde geçen hastalıklar. Ama ben şunu anlatmaya çalışıyorum. İnsanlar psikolojik, psikiyatr ve doktora mutlaka gitsinler. Fakat iyileşme süreleri uzuyorsa, bir psikiyatra gitti adam dört seansa iyileşmesi gerekiyor. Dördüncü seansa iyileşmiyorsa psikolojik olarak destek almıştır. Manevi olarak eksiklik vardır, tamamlaması lazım. Bir insan tıbbi olarak tedavisini görüyor da adam bir ayda iyileşmesi gereken bu iyileşme süreci uzuyorsa ya da hastalık daha fazla artıyorsa bu manevi olarak destek lazımdır. Bunu niye psikiyatrlar ve doktorlar reddediyor? Ben bunu anlamış değilim. Bu mümkün değil ama işin ehli doğru. Her şeyin ehlidir. Biz şu distürde bakarız işe. Aleyhisselam diyor ki işin ehline bırakın. Bir insanda psikolojik sorun varsa psikiyatra sevk edilir. Bir insan tıbbi problemi varsa doktora sevk edilir. Ama bu insan psikiyatra ve doktora sevk edilirken bu insanın ruhu da tedavi olması lazım ya.
Hı hı.
Bu alanda da işin ehli insanlara da psikologlar ve psikiyatrlar ve doktorlar da teslim etsin.
Maneviyatan.
Ben geçen bir video izledim. Bu videoda işleyeceğiz yakın zamanda bir canlı yayında.
Hı hı.
Beş tane doktor var. Ben diyor hiç ilaç kullanıp da iyileşen hasta görmedim. Hadi bakalım.
Nasıl olacak bu iş? Çözün.
Hadi bakalım. Eskiden şifahaneler vardı. Hatırlar mısınız?
Hı hı.
Şimdi hastaneler oldu. Eskiden giren şifalandığı için şifaneydi. Şimdi hasta giren hastalanıp iyileşip iyileşmediği için hastanede kalıyor.
Bütüncül tıbbı kullanan hekimlerimiz de var. Ben onlara hekim diyorum.
Var.
Doktorlar ayrı.
Var.
Hastalandıktan sonra doktora gidiyorsun ama hasta olmadan önce önlemini almak gerekiyor ya.
Var. Var. Kıymetli psikiyatrlar da var.
Evet.
Adam çıkıyor diyor ki bak Kalem Suresi elli bir elli ikinci ayet var diyor. Az kalsın göze devirecektir diye bir psikiyatr izledim. Gözün diyor bir ışığı vardır diyor. İnsanın diyor amigdalasına denk geldiği zaman o insanın anksiyetini tetikleyebilir. Bak bilinçsel anlatıyor. Psikolojik tanımını anlatıyor. Kur'an'ı bilgisini anlatıyor. Bize böyle insanlar lazım. Beni yanlış anlamayın. Biz Mezopotamya ülkesinde yaşamıyoruz. Biz Müslüman ülkesinde yaşıyoruz. Ha, sen guslünü alma, abdestini alma, haram helal ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım. Sonra benim psikolojim bozuldu. Dua et delirmedin.
Sonra boncuktan bekle.
Dua et delirmedin.
Nazar boncuğundan.
Evet.
<laughs>
Dua et delirmedin. O psikolog, psikiyatr sana ne yapsın? Çoğu insanlar da şunu yapıyor. Ben gidiyorum psikolog, psikiyatr ama iyileşmiyorum. E kardeşim namaz var mı? Yok. Abdest var mı? Yok. Gusül var mı? Yok. Arkadan gıybet var mı? Var. Zan yapma var mı? Var. Kul hakkı yeme var mı? Var. E o ne yapsın? O yapması gereken iyileştirme yapıyor zaten. Yapması gerekeni yapıyor. Yapmasını gerekeni yaptığı için ölmedin ya. Onu da yapmasa öleceksin zaten. O yüzden bir yandan kızıyoruz ama bir yandan da takdir ettiğimiz taraflar da var.
Tabii.
O yüzden e, bize psikologlar, psikiyatrlar lazım. Ama bu alanda insana anlata anlata. Çünkü insanoğlu topraktan geldi ve toprağa gelecek. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, Allah'a döndüreceğiz. İnsanın özü, Adem'in özü topraktandır. Balçıktan yarattık diyor Allah Azze ve Celle. Toprakta olan her şeyde ruha bağlıdır. Ruh da Allah'tandır. Allah'ın ismi de kelamıdır. Bu, bu senkroniyi kaybettiğin zaman o zaman çıkamazsın. Ne deli hastanesinde ne mezardan.
Evet. Biraz önce e, aslında sordum arada ama e, hatta geçen videomuzda da çok az bahsetmiştiniz. Yeniden hatırlatalım. Siz nazar boncuğunu kullanılması önermiyorsunuz.
Asla. Asla. Nazar boncuğu kullanacağınızda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerinde geçen firuze, akik bu taşları kullanabilirsiniz. Şimdi nazar boncuğu neden kullanılmaz? Nazar boncuğu şeytanın Babil'den beri kullandığı bir semboldür. Süleyman Aleyhisselam'ın Süleyman Aleyhisselam'a Allah Azze ve Celle bakır vermiştir.
Hı hı.
Kur'an'da geçer bu. Biz Süleyman'a bakır verdik, onu ettik, cinlere galip geldi diye. Cinlerin de kullandığı bir takım materyaller vardır. Tamam mı? Hangi ayette geçiyor bu? Bakara suresi yüz ikinci ayette. Onlar Harut ve Marut'un öğrettiği ilmi kötüye kullanıp karıyla koca arasını bozmak için büyü yaptılar. Ayet aynen böyle yazıyor. Her birinde bir materyali vardır, tamam mı? İşte Süleyman mühründen bahsediyoruz ya. Bu materyali bozacak şey nazar boncuğu değildir. Nazar boncuğu şeytanın Babil'den beri kendi alanındaki insanları hipnoz, hipnotize, yani şeytanın elle dürtebilip yaptırabileceği bir şey yok.
Hı hı.
Şimdi bir adam ben intihar ediyorum mesela, şeytan elle ittirmiyor. Evet bak doğru olanı yapıyorsun ve vesvese veriyor. Bu telkin demektir. Ve telkin de telekinize olarak kullanır şeytan. Ne demek telekinize? Sana nazar boncuğunu kullandırır.
Bir maddeyi hiç dokunmadan etkileşim, hareket ettirme telekinezi denir.
Hı hı.
Şeytanın da insan üzerinde eliyle müdahale edemiyor ama telekineziyle kendi kendini negatife düşürüp zarar vermesi sağlaması da nazar boncuğuyla sağlıyor bu materyalle.
Hı.
Kimyacılar bunu bilir. Şimdi şeytan gelip bir insanı, bir insan ben intihar ediyorum dediğinde onu üçüncü kattan aşağı ittirmez şeytan. Şeytan vesvese arttırır. Doğru olanı yapıyorsun. Çünkü şeytan eliyle yapamaz. Sözle.
Sözle.
Vesvesil hannas. Ama insanın kendi karinini hareketlendirir. Her insanın bir cinliği vardır. Kanser hücresi gibidir. Herkes aktif değildir. Her insanın bir cinliği vardır. Karini vardır. Vesvesil hannas. Karini demek kendi vesvesen veren, insanı plisabo ve nosoboya sokan bir şeydir bu karin.
Hı hı.
O karini hareketlendiren şey kullandığın materyalle alakalıdır. Şeytan seni elini ittiremez ama bir materyal kullanırsa telekineziyi kullanıp hiçbir dokunmadan bir madde hareket ettirebiliyor. Yani seni hareket ettirebiliyor.
Dedi.
Sen bazen diyorsun ya, gözünü bir açıyorsun. Ben niye bunu yapıyorum ya diyorsun. Halbuki şeytan sana dokunmadan telekinezi uyguladı.
Hı.
Maddesin sen.
Evet.
Seni itmeye çalıştı. O yüzden bunu sağlayabilecek tek madde materyal nazar boncuğudur. Kemikler hayvan sakatatlarıdır. Ve insan üzerindeki kokan materyalidir. Teri, akleti. Bunlarla insanları ciddi anlamda sıkıntıya sokabilirler. Nazar boncuğuyla ilgili ya ben nazarım var ne kullanayım? Ben nazar boncuğu süs olarak kullanırım. Kullanma. Süs olarak da kullanma. Gerek yok. Çünkü neden? Ba Şimdi bir taşın insan üzerinde etkisi çoktur. Ya ben Müslümanım kardeşim. Taştan niye medet umayım? Ya kardeşim Allah-u Teala Azze ve Celle İbrahim Aleyhisselam'a cennetin Hacer-i Esved taşı indirdi. Sen ne anlatıyorsun? Hacer-i Esved taşı indirdi. Hacer-i Esved taşı indiğinde bembeyazdı. Şimdi gidiyor simsiyah. Niye?
Evet, karardı.
Sıkıntı çekti. E demek ki Müslümanlıkta Allah-u Teala Azze ve Celle o taşı sebep kılıyormuş demek ki değil mi? Demek ki taşları kullanmakta cevaz varmış dinde. Örneği var. O zaman bilmediğin dinle tartışma. Bizim toplumun böyle bir problemi var.
Evet, evet.
Ya hocam ben firuze taşını, ben şimdi insana diyorum ki nazarın varsa ki taşı kullan, taştan diyor medet umacağım. Ya o zaman çalışma, Allah'tan para bekle. Patrondan da medet umma. Eve gittiğinde karıcığım bana yemek yap deme. Karıdan da medet umma. Evde hanımın yemek yapmadığı zaman kavga çıkartıyorsun. Ben taş taşı deyince ondan medet umacağım mı diyorsun. Olmadı abi. Bak senin dinin sana göre uymadı. Hacer-i Esved taşı vardır. İbrahim Aleyhisselam inmiştir. Kur'an'da cenneti yakutlar, zümrütler, necefler donattık diye ayetler vardır. Aynı ayette biz mizanı gümüş mahşer üstüne kurduk. Gümüş tepsi üzerine. Akiklerle etrafını donattık diye hadisler vardır. Bunlar önemli şeylerdir. Sen okumuyorsundur, araştırmıyorsundur ya da okumayan, araştırmayan birisini dinliyorsundur. O yüzden yanlış kişileri dinleme. Çünkü neden? Şöyle bir güzel bir söz var. Dinini tilkiden öğrenirsen tavuk çalmayı helal zannedersin.
Tabii.
Oraya dikkat edeceksin. Kendi aklettiği okuma şeyi var. O yüzden nazar boncuğunu asla kullanmıyorsunuz. İnsanla ciddi anlamda farklı bir telekinezi etkisi yapar. Bu sefer senin karinini hareketlendirir. Ama diğer taşlar çok etkilidir. Ben hiç taş kullanmayacağım diyorsan ne yapacaksın? Kalem suresi elli bir elli ikinci ayeti bir defa oku. Hümeze suresini bir defa oku bir bardak suya. kırk bir tane de Fatiha oku. Bu suyu iç. Haftanın bir günü ya da iki günü yap. Bak bakalım sana bir de nazarla ilgili problem oluyor mu?
Hadi bakalım sonra yazsınlar yorumlara.
Yansınlar.
Yazsınlar. Programı bitirmeden önce hocam şuna da bir değinmek istiyorum. Eskiden bizi hep böyle koyun saydırırlardı.
Evet.
Derlerdi ki işte uykuya dalmadan önce bir koyun atladı, iki koyun atladı.
<laughs> Evet.
Bu nedendir? Uyumadan önce hangi soru okumalı veya bu koyun saymak doğru mu?
Şimdi eskiden biliyorsunuz ki psikoloji ve psikiyatri bu kadar geniş değildi. Yani her alanda klinikler yoktu.
Hı hı.
Bunun aslında bir telkin demektir. Bir psikiyatri alanında bir telkin tekniğidir. Ee, gece uykuya dalmakta geçlik çeken insanların çoğulu anksiyete hastasıydı. Geçmişe takılı kalırlardı.
Hı hı.
O insanlar geçmişe takılı kaldığı için uyku gecikiyor. Sabah kalktığında yorgun ve sinirli kalkıyordu. Anksiyete hastalığını iyileştirmek için doğru uyuyabilmesi önemli biliyorsunuz.
Hı hı.
Geçmişe takılı kalmasın, anda kalsın diye ona koyun saydırırlardı.
Ha, evet, ilginç.
Anda kalmak için. Çünkü geçmişte anksiyete hastası geçmişte takılı kalır. Anda kalamaz. O yüzden eskiden bu telkin vardı. Anda kalabilmen ve rahat uyku uyuyabilmen için anksiyeten tetiklenmesin diye sana koyun saydırırlardı. Bu psikolojik bir tanımdır. Çok da kuvvetli bir etkili bir yöntem.
Hangi sureyi okumalıyız peki rahat uyku için?
Birincisi e, ruhun birinci kat semada sabahlasın ve kabir azabından korunmak istiyorsan Mülk Suresi.
Mülk. Hı hı.
Mülk Suresi. E, benim Mülk Suresi vaktim yok hocam. Peki tamam. Aleyhisselam hadis-i şerifte buyuruyor ki Buhari, Buhari ve İbn-i Maci'de geçer. Bir insan akşam yatmadan önce Bakara suresi son iki ayetini avucun içine üflese, okuyup üflese, bütün vücuduna sürse onun korunmak için başka hiçbir şeye ihtiyacı yok diyor.
Yeter.
Başka hiçbir şeye ihtiyacı yok diyor. Net söylüyor. Bunu da yapamıyorum diyorsan olabilir, insansın. Hocam ben o kadar uzun Amere, Bakara suresi son iki ayeti Amere Resulü çünkü biraz uzundur. Hocam bu uzun ya, ben bunu da yapmak istemiyorum. Ey Ali, Kur'an üçte birini hatmetmek ister misin diye sorduğumda Hazreti Ali dedi ki evet ya Resulallah, bir Fatiha üç İhlas.
Bir de okuyup böyle sürersin ya, o doğru mu?
Sünnet.
Hani felak, nas, ben alışkanlık olmuş anneden.
Kesinlikle sünnet. Kesinlikle sünnettir. Aleyhisselam avucunun içine üflerdi. Bütün vücuduna meshederdi.
Koruma kalkanı gibi.
Evet, meshederdi. Mesh etmek vardır.
Hmm.
İşte Mesih de oradan geliyor. Yahudilerin Mesih.
<laughs> Oradan.
Mesh etme demektir Mesih. Yani Hristiyanlar bekliyor ya Mesih gelecek. Şey, Meşeya. Meşeya da meshetmekten gelir. Bizim Mesih denen kavram da meshetmekten gelir. O yüzden vücuda bir şey meshetmek çok önemli. Abdest alırken de yapıyoruz ya, meshediyoruz. Okurken de meshedeceksin. Ee, huzvun hariç, bel altı hariç bütün vücuduna güzel süreceksin.
Süreceksin.